Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Güneş burcu ikizler, yükselen burcu ikizler, ay burcu ikizler yirmi iki yirmi sekiz Mayıs haftası tarot açılımınızı hemen başlatalım arkadaşlarım. yirmi iki yirmi sekiz haftası İkizler burcumuzun tarotunu hemen başlattık. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Ta ki açılımımız, okumamız bitene kadar can arkadaşlarım. Siz de niyetlerinizi alarak hemen başlatalım. Meleklerimizden, perilerimizden de mesajımızı alarak devam edelim arkadaşlarım. <laughs> Ay, ne oldu böyle? Açalım böyle, hemen başlayalım. Perilerimizden de hemen mesajımızı alalım. İkizler burcumuzun şöyle en sonda onu açarız arkadaşlar. Hemen açılımınızı başlatalım. Bir gönül yaranız var. O gönül yaranızı bir yere gitmek istiyorsunuz. Aziz mertebesine ulaşmışsınız. Güvenlik alanınızdan çıkmak istemiyorsunuz. Bir yerden somut bir eylem, haber bekliyorsunuz. Evlilik bekleyen, evlenmek isteyen ikizlerimiz var. Evet. Evet, gönül yarası ve kayıp yaşadığınız bir süreçten geçmişsiniz. Üçlü geçen bir zamanda. Bir yere gitmek istiyorsunuz ya da hayatınızın direksiyonunun başına geçmek isteyen ikiz burçlarımız, e, beklediğiniz bir durum, bir olay varsa, bir haber varsa bunun gelebileceği bir hafta söz konusu olabilir. Sizin yol mesafeniz, fiziksel olarak mesafeniz olan bir partneriniz varsa artık aracın başına geçip e, bu mesafeyi, yol mesafesini kapatmak istiyorsunuz. Artık eylem ve hareketli bir haftadan geçecek olan ikizler burcumuz var. Sizler adaletli bir şekilde e, kendinizi de e, ne bileyim Aziz kartımızla vicdanınız var, geleneklerinize, göreneklerinize sahip, adaletli bir şekilde ilerlemek istiyorsunuz. Kendi güvenlik alanınızdan çıkmak istemeyen e, ikizler burçlarımız maddi manevi güçlü olduğunuzu ve e, emeklerinizin, neye emek verdiyseniz bunların karşılığını alabileceğiniz bir hafta size bir e, tutkulu, arzulu e, bir kişi, partneriniz söz konusu. Tutkuyla, arzuyla yaptığınız o işlerinin karşılığını alabileceğiniz bir hafta söz konusu. Harekete geçme zamanınız gelmiş arkadaşlar. Bu gönül yaranız, kaybettiğiniz ne varsa bunları unutun. Harekete geçin. Bunun zamanının geldiğini, gururdan ötürü, ötürü sustuğunuz ne varsa, içinize attığınız çok şey var. Bunları artık e, bitirip kapatacağınız, çünkü savaş arabasıyla bir teklifle gelecek olan bir partneriniz söz konusu. Kalbinizi kapatmış ikizler, ancak sağ, sahibi mutlaka doğru anahtar ile doğru bir gün gelecek. O gün gelmiş, o hafta bu hafta olabileceğini, savaş arabasıyla gelecek olan bu partner sizin kalbinizin anahtarına sahip olan bu kişiymiş. Endişe ve tedirgini artık bir ha- haliniz var. Bunları bırakın dedi sistem. Eğer bu partnerinizle tartışacağınız bir haftadan geçiyorsanız dikkatli olun. Karşı çok fazla karşılık vermeyin. Sessizliğinizin, sükunetinizi koruyarak, sessizlik de bir cevaptır aslında. Çok çalışacağınız bir hafta, çok emek vereceğiniz, inatçı bir yapınız, inatçı bir yapıya sahipsiniz. Onu bu hafta daha çok sergileyeceksiniz bu inatçılığınızı. Sınırlarınızı zorlayacak, otoriter kurmaya çalıştığınız insanlara dedi. Bu hafta otoriter kurmayın. Kaybedebilirsiniz. İstediğinizi, sevdiklerinizi kaybedebilirsiniz. Kimsenin üzerinde otoriter kurmayın. Ama çok fazla çalışacaksınız. İşinize çok fazla emek verip e, karşılığını da alacağınız bir hafta söz konusu. Kendinizi adamış, sorumluluk alan, içsel bütünlük yaşayan, ikili ilişkilerinizde de uzaklaştığınızdan kaynaklı endişeli ve tedirgin olduğunuzu, çevrenin etkisi açık olan, etkisine açıksınız bu hafta arkadaşlar. Çok fazla çevrenin etkisinde kalacaksınız. Yapmayın bunu dedi. Kalmayın. Kimseye, kimsenin etkisi altında kalmayın. Sadece empati yapın. Şefkat ve duyarlı bir şekilde sorumluluktan kaçmayın. Hayal dünyasında da yaşamaya, yaşamayın. Çekicilik, sevimlilik, cazibe bu hafta sizden yana. Maddi açıdan şanslı bir haftadasınız ikizler. Hayatın keyfini çıkarma vaktinin geldiğini, varlık ile sınanarak aşırı bağımlılıktan da kaçın. Varlığım var diyerekten sürekli harcama yapmayın. Çünkü bu paranın, bu maddiyatın e, bu hafta hızlı bir şekilde tüketebileceğinizi düşündü, söylüyor kartlarımız. Normal yaşamaya çalışın.
Tedirgi, tedbirli olun dedi. Normal yaşamaya çalışın. Zira eğer para harcamakta çok fazla ilerlerseniz, yaşanırsa elinizdekileri kaybetme olanağınızın çok yüksek olacağını söyledi. Başkalarını ve kendini affeder isen bağışlayıcı olacaksınız bu hafta. Bağışlayın bu hafta dedi. Başkalarını ve kendini affedemediğin durumlar, olaylar varsa bunları affedersen huzurlu ve dingin bir yaşamın kapısını ar- aralayacağın bir hafta içinde olan sizler artık tedbirli olun, tedirgin olun, tedirgin olun. Yani tedirginlik de bir tedbirliktir aslında. Tedbirli bir şekilde, tedbirli bir hafta içinde olacağınızı, maddiyatınızı özellikle o bağımlılık, alışveriş, para harcama bağımlılığınız varsa bundan kaçının dedi. Yoksa elinizdeki kaybetme olası, olasılığınız çok ama çok yüksek dedi bize kartlarımız. Aldık, kabul ettik. Siz de artık ona göre ayağınızı yorganınıza göre uzatın dedi arkadaşlar. Şifa, şifa, şifa. Şifa alanını şifalandırdığın bir haftadasın. Şifa enerjisi seni ve bu durumu kuşatıyor. Neyde şifalanmak istiyorsan bu, bu şifalanacağın yerin bu hafta şifa enerji ile seni ve bu durumunu kuşatacak sistem, meleklerimiz senin bu hafta şifalanacağın bir süreçten geçiyorsun dedi. İkizlerimiz için açılımımız bu kadardı. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.